Herkese merhaba arkadaşlar. Her yer kar olmuş. Bakın koskocaman İstanbul karla kaplı. Şu anda şurada bir araba var, zaten görüyorsunuzdur. Kamyon gibi bir şey işte. Arabalar geçiyor. Onlarda belki kar yoktur. İyi söyleyemeyeceğim. Çalıştıkları için karları silmişler olabilir gerçekten. Her yer kar içinde arkadaşlar. Çok heyecanlıyım çünkü sonunda kışta istediğim bir şey oldu. Yani ben bunu çok istiyordum. Zaten karlar yağmaya da başlamıştı, herkes biliyordur. Şu anda çok güzel, yani doğru düzgün bir kar yağdı. İnşallah yok olmaz. Bakın yani insanlar yürümüş bile. Yani acaba bizim evin çatısı nasıl oldu, neyse. Bakın arkadaşlar, her yer kar. Her yer. İstanbul kar oldu. Hatta kara dokunacağım. Beni görüyor mu kamera ya? Kamera beni görüyor mu? Bakacağım. Aa, beni görmüyor. Aa, tamam. Görüyor. Böyle arkadaşlar dokunuyorum. Yani birazcık soğuk ama bir şey olmaz yani. Bakın. Ay, çok güzel kar. Dokunuyorum ya. Buradaki daha sıcak çok ya. Buraya geldi ya. Evimizin de sıcak derecesi var tabi. Yani çok güzel arkadaşlar ya. Bakın bir de şu ağaçlara. Arkadaşlar efsane. Bu arada bu sadece bu evde olmamış. Diğer evlerde de bu. Bakın arkadaşlar, diğer evlerde beyazlık var. Görebildiğiniz var mı? Ben görüyorum burada net bir şekilde. Görünüyor. Evet arkadaşlar, siz de görmüşsünüzdür. Yani çok güzel. Hatta bakın buralarda da karlar var. Yani her yer kar oldu. Yani bura dahil. Hatta bazı adamlar, adam mı kadın mı bilmiyorum. Karları yukarıdan attılar. Beğenmediler herhalde. Büyük parçacıklar gördüm az önce çünkü şuradan. Ah. Arkadaşlar istediğimiz gibi sonunda her yer kar oldu. İsteyen dışarı çıkıp hemen karla oynayabilir. Neyse arkadaşlar, zaten kuşlar da gidiyor bu ülkeden. İşte şeyden. Böyle arkadaşlar sonunda istediğimiz kar yağdı. Hemen size tavsiyem üstünüze giyinip dışarı çıkmak. Çünkü çok güzel. Karla ben de oynamak istiyorum. Arkadaşlar bu kadar gösterebiliyorum. Tabi. Zaten az gösterebiliyorum. Neyse arkadaşlar. Bakın şu güzel.